Evet kızlar, canlıyayın açtık. Börek yapıyoruz. Bakalım böreğimi kimler merak edip gelecek. Evet, canlı yayınıma gelenler hoş gelmişler. Bugün ne yapıyoruz? Börek yapacağız ama tarifini birkaç gün sonra vereceğim. Hemen veremeyeceğim. Hamurlarımı hazırladım. Bu bacağı yamulmuş. Neyse düzeltelim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün canlı yayınımızı yapmıştık. Hediye çekilişimizi yaptık canlı yayınımızda. Katılan arkadaşlara çok teşekkürler. Bugün de börek yapacağız. Bakın arkadaşlar, böreklerim, yufkalarımı hazırladım. Bazılarını da açtım tabii ki de. Şimdi bunları da açacağım, size göstereceğim. Bunun tarifi birkaç gün sonra gelir herhalde. Bugün yapamam. Ne yapıyorum? Ben bugün sizlere patlıcan böreği yapacağım. Koca yaz geçti. Ben patlıcan böreği yapmadığımı fark ettim. Ne duralım, yapalım bakalım. Siz de yapın. Malzemeleri hazırladım. Hatta birazını açtım yufkaları. Birazını da sizlere canlı yayında açmak için bıraktım. Bakın böyle iki tane yufkam var benim. Üst üste kapalı ve yağlanmış bir şekilde şöyle dinlenmeye çekildiler. Bazılarını açtım. Şimdi bunları da açacağım. Evet. Aylak durmayın. Siz de yapın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Günaydın, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın, var olasın. Canlı yayınımızı beğenin arkadaşlar. Arada sizlere böyle ufak ufak canlı yayınlar yapacağım. Dün de yapmıştım biliyorsunuz. Dün PC'den yapmıştım, bilgisayardan, ama en güzeli telefondan oluyor. Artık telefondan yapacağız. Hiç bilgisayardan uğraşmaya gerek yok. Hadi başlayalım bakalım. İki tane yufkamı bakın bu şekilde üst üste kapadım. İçinde yağladım. Patlıcan böreği daha önce yaptınız mı arkadaşlar? Bu benim tarifim. Rahmetli anneciğimin tarifi. Eski usulden anneciğimin tarifini yapıyorum. Oklava ile şöyle açalım bakalım. Bakın bu şekilde açılacak. Tabii yağlı olduğu için yağlar buradan fırlama yapabilir ama hiç sorun değil. Şöyle unladınız mı zaten sorun olmaz. Evet. Kış yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Turşularımız bayağı bir oldu. Daha da yapılacak da. Bugün de sizlere böyle bir börek yapacağım. Tarifini vereceğim. Ne böreği derseniz patlıcanlı börek yapacağız. Haliyle börek olduğu zaman çok erken kalkmak gerekiyor. Neden? Çünkü anca olur.
Ben zaten normalde erkenden kalkarım. Saat 6:30 dedi mi ben ayaktayım kızlar. Sizler kaçta <laughs> kalkıyorsunuz bilmem ama işim olsun olmasın ben 6:30'da kalkarım. Okula giden oğlan var zaten. Lise sonunda bu sene. Onu haliyle doyururum. Soframı da hazırladım bakın buraya. Çok güzel. Böreklik yufkalarımı ikişer ikişer açıyorum ama bunların yapımı normal yufkalar gibi değil, başka. El açması bir patlıcanlı börek yapacağım. Biraz çekeceğim size canlıyayın. Daha sonra videonun devamını çekeceğim. Bugün atamayabilirim çünkü bilmiyorum bakalım. Zaman ne gösterecek ama tahminim bugün olmaz. Yarın mı atarız? Ama hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Canlı yayınlarımı da takip edin. Bakın canlı yayınlarımda hediye veriyorum. Dün dağıttım. Çok az insanımız geldi ama olsun, gelenler de hoş gelmişler. Ne verdim? Dün tarhanayı, salça, domates ve biber, bir de tarhana verdim. En kısa sürede adresine de postalayacağız. Hayırlısına yesin, nasip kiminse onun olsun dedik. Ve sahibini buldu. Bakın yufkamı çok güzel açtım. Gördünüz mü? Çok güzel. Aa, ne güzel bak koyunlarım var. Bende de tavuklar vardı da tavukları yok ettik. Bahçe yaptığım için tavuklar bahçeyi bir güzel bit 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 bitliyor. Ektim hiçbir şey olmuyor. Haliyle ben de ne yaptım? Tavuklar yok oldu. Bir tane köpeğim var. Görmüşsünüzdür zaten. Ufak short videolarında atıyorum. <laughs> Çok sağ ol Büşra'cığım. Hoş geldin. Hoş geldiniz kızlar canlı yayınıma. Börek yapıyorum bugün, size tarifini vereceğim. Çok güzel bir börek, hem de patlıcanlı börek. Daha önceden ben bu böreğin tarifini size vermediğimi fark ettim. İnşallah ölmez sağ olursak bir iki gün içinde börek tarifi gelecek. İzleyin. Bunların yapımı el açması ama değişik tabii. Normal böyle yufka iki adet iki adet açılıyor. Araları yağlanarak tabii. Aralarını yağlıyorum ki dinlendi biraz. Şimdi de açma zamanı.
Evet, gelenler hoş gelmişler. Canlı yayındayız. Bugün börek yapıyoruz. Arada sizlere kızlar böyle canlı yayını açalım. Bursa. Yerliden yeni. Ay hoş geldin. Ay, Büşra. <laughs> Gözlerim kusura bakma görmüyor ya. Hoş geldin Büşra. Ben Balıkesirliyim. Sen neredensin Büşra? Bursa'dan mı? Bursa nereden çıktı sen? Ben Balıkesirliyim Büşra'cığım ya. Çok sağ olasın. Ay, sabaha çıkacağımızı bilmiyoruz arkadaşım ya. Gerçekten. Hani bu dünyada hiç kimseyi Sakarya'ymışız. Yakınmışız ya. Yakınmışız. Uzak değiliz birbirimize. Hoş geldin, sefalar getirdin. Bugün börek açıyorum. Yufkalarımı bakın buradan açıyorum. Zaten iki tanesini ben canlı yayını açmadan açtım videosunu çekmek için tabii ki de. Şimdi diğer kalan iki taneyi de bakın açtım. Şimdi görüyorsunuz mu orada? İşte böyle. O oldu 4 tane. Bu burada dursun. Sizler yapıyor musunuz börekler kızlar? Patlıcan böreği denediniz mi? Çok lezzetli oluyor. Bak şu tepsiye yapacağım kızlar böreğimi. 4 tane yufka ama ikişerli ikişerli olduğu için 8 tane. Bu tepsiye yapacağım. Size yaptığım patlıcanları da göstereyim. Yani sonra da kapatırız kızlar. Biraz laflarız kapatırız. Bakın kızlar. Ay git gel yaptım ama. Gördünüz mü? Bu da iç malzeme. Patlıcan hazırladım. Tabii aşama aşama hazırlanıyor her şeyi. Ben size her aşamasını ayrıntılı ayrıntılı bir güzel anlatacağım videomda. Hep birlikte tarifini siz de öğrenin. Evet. Yap. Gerçekten güzel oluyor. Patlıcanın lezzeti bir başka oluyor ya. Gerçekten. Çok tatlı oluyor patlıcanlar. Bu böreği isterseniz peynirli yapabilirsiniz, pırasalı yapabilirsiniz, soğanlı yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İç harcını istediğiniz gibi de hazırlayabilirsiniz. Patlıcan takılıp kalmayabilirsiniz. Evinizde yoktur. Soğanlı yapın. Soğanla biberi kavurun yapın.
YouTube paylaşmayı bilmiyorum. Uğraşamıyorum. Ama kanalım var demek yaşama dair her şey. Kanalım var. Ne paylaşıyorsun kanalında? Böyle şeyler paylaş. Faydalı bilgiler paylaşın arkadaşlar. Böyle yani çünkü şimdiki gençler çoğu bilmiyor bunları. Soğanlı da çok güzel oluyor. Evet. Soğanlının bir de böyle hamurunu yoğuruyorsun. Normal bu börek hamuru gibi. Şöyle elinde açıp içine kavrulmuş soğanı koyuyorsun. Böyle kapatıyorsun. Ay o da çok güzel oluyor ya. Evet. Köpeğini mi paylaşıyor? <laughs> Paylaş köpeğini. Benim de paylaştıklarım. Benim bir tane Çıt Çıt adında bir köpeğim var. Ben de genelde short videolarıma onunla birlikte böyle ufak ufak bir iki video attım. Bakabilirsin. Küçücük bir köpeğim var. Çok seviyorum kendisini. O da beni çok sever. Birbirimize çok alıştık. Ayrılamıyoruz. Evet kızlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün patlıcan böreği yapıyorum. Size küçük bir canlıyayın açmak istedim. Bakın benim gibi erkenden kalkanlar var kızlar yani. Bir ben değilim yani. Ya et demeyeyim inşallah onu da Doberman benim. Oo, seninki köpeğin kocaman kız. Yani kız diyorum da hani hanım mısın bey misin bilmiyorum. Kusura bakma. Doberman he, büyük seninki. <laughs> Bizimki küçücük. Büyük de vardı bizde de. Yani yasakladılar ya şu köpek bakmayı bir tane şu hani buruşuk suratlılar <laughs> var ya, ne köpeğiydi onlar. Onlardan vardı. Ve verdik bize onu yuvaya. Haliyle yasaklanınca yuvaya verdik. Şimdi onun yerine küçük bir köpek aldık. Onu bakıyoruz. Kimseye zararı olmuyor. Ha, Pitbull. Ah bak çok güzel <laughs> Büşra. Gerçekten ismi gelmedi aklıma. Bayağı bir süre oldu. Kanun çıktı ya. Hani yasaklanma kanunu. Ondan sonra verdik haliyle. Çok güzel. Hoş geldin canım ya. Gürsel. Çok güzel. Çok güzel.
Sahiplenmek güzel ya. Hayvanlara yardım edin. Hayvanlar insanlar gibi nankör değildir. Verdiğiniz ekmeği hiçbir zaman unutmazlar. Nankör değildirler. Kedi, köpek bakın. Yani bahçeli eviniz varsa da özellikle bakın. Gerçekten çok sahiplenirler yani. Ben şimdi bahçeye çıkayım, benim köpeğim ben çıkayım diye bekler. Beni görsün böyle koşturur koşturur etrafımda onun oynayayım diye. Hatta ekmek almaya gideriz, fırınımız burada yakın. Beni görsün benimle beraber. Her gün ekmek almaya beraber fırına gider geliriz. Yani çok sever yani. Bir parça ekmek verdin mi karnı doyuyor zaten. Evet kızlar. Ya haklısın da yani şimdi köpek ısırırsa birini, o sırada hani televizyonlar gösterdi ya, küçük bir çocuğu parçaladı o köpekler. Onun için yani bir daha verdik. Onu da oğlan istedi yani, köpek bakmak istedi. Getirmiş onu. Baktık bayağı bir 8 ay kadar baktık ama birine zarar verecek diye de korktuk. Hatta bir gün kaçmış, sokakta çocukları görmüş. Belki oynamak için yanlarına koşula gitmiş. İnanın ödümüz patladı. Koşa koşa tuttuk getirdik içeri, bir daha da salmadık. Tehlikeli ama bu küçücük zararı yok ya. Bu kadarcık bir şey, şu kadarcık. Büyümüyor. Ufacık bir şey. Yapacak bir şey yok. Ne yapabiliriz ki yani? Ha, kedilerimiz var. Kedilerimize bakıyoruz. Gelen konu komşunun kedilerine bakıyorum. Ekmek veriyorum. Acıktıkları zaman genelde gelirler. Köpeğime bakıyorum. Bahçem var. Tavuk olsa bahçeyi yapamayız. Mecburen tavukları <laughs> yok ettik. <laughs> Gerçekten. Videolarıma bir bakarsan görürsün. Short videolarımda genelde onunla bir iki videom vardır benim. Hatta o verdiğimiz köpekle de tahminim vardı ama silinmediyse bakalım, onu da bilmiyorum yani. Bayağı bir zaman geçti. Hatta onunla bile vardı. Korsan ismi. Onunla bile videolarımız vardı. Haliyle verdik daha sonra yani. Aynen, aynen. Ön yargılı çok yani. Çok ön yargı var ve bu ön yargılar birçok hayvanın telef olmasına sebep oluyor. Evet kızlar, kapatalım canlı yayınımızı, bu kadar yeterli herhalde. Yine laflarız. Bazen böyle iş yapmadan da açayım size canlı yayın, laflarız, oldu mu? Böreğimi devam edeceğim şimdiden sonra. Böreğimin dediğim gibi videosunu atabilirsem atarım. Bugün atamazsam yarına kalır. Atarız. Aleykümselam.
Gelenler hoş gelmişler. Canlı yayınımızda börek açtık. Yufka açtık hatta. Yufkam burada. Bakın canlı canlı açtım size kızlar. Bakın şu güzelliğe bakın yufkanın. Bunu ben açtım. Bir gün yufka açmayı bilmeyenlere de yufka açma kursu verebilirim yani buradan. Hatta YouTube'dan ücretsizdir yani. Tarifi işte paylaşırken zaten biliyorsunuz benim tariflerim her aşamasını aşama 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 anlatıyorum. Diyorlar ki videoların uzun oluyor. Ne yapayım kardeşim ya, uzun oluyor ama her aşamasını anlattığım için uzun oluyor. Haldır huldur geçmesini ben de bilirim ama insan yapamadıktan sonra ne anlamış? Yani her aşamasını anlatırsam bilmeyenler de yapmış olurlar. Bu sayede öğrenmiş olurlar. Zaten çalışıyor. Çok gençler çalışıyor. Bunları öğrenmek için zamanları yok. Olur ki bir açtıkları gördüklerinde bakarlar, yaparlar yani. Bir Allah'a razı olsun deseler fayda. Hadi kızlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yine sizlere ufak ufak canlı yayın açacağım. Bazen bir laflamak için açacağım. Bahçemde çiçeğimi göstereceğim size. Benim bir çiçeğim var ya. Mosmor açtı. Bir görseniz o sarmaşıkların böyle dalları yerlere süzülüyor. O kadar çok güzel açtı ki size bahçemi de gösteririm. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kapatalım.